Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Fortnite'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yeni gelen güncelleme 8.10 yama notlarıyla karşınızdayım. Bugün sizlere 8.10 yama notlarından bahsedeceğim ve gerçekten en güzel ve en bilmeniz gereken önemli yamalardan biri. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz yamaya, yani oyuna başlarken bayağı bir bilgileneceksiniz. Buna kesin olarak söyleyebilirim. Şimdi teker teker başlayacağım. Teker teker anlatacağım arkadaşlar. Yeni bir şeyimiz var. Yeni bir arabamız var öncelikle. Hepsinden teker teker bahsedeceğim. Ama videoya başlamadan önce hani videoyu beğenirseniz bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Bu da bayağı bir önemli. Şimdi ben bunu yere koyamıyorum çünkü bunu koymam lazım. Evet. Yeni bir aracımız var öncelikle. Bunlardan hepsinden teker teker bahsedeceğim. Ama öncelikle gözünüze ilk çarpan şey, merak etmeyin, açıklayacağım. Kostümüm olmuştur muhtemelen. Kostümüm şu şekilde. Artık Elite Agent, işte beyaz motorcular biliyorsunuz, isimlerini tam hatırlayamadım. Ve işte Renegade Raider gibi bu kostümlerin, hani kasklı olan kostümlerde birkaç böyle değişiklik oldu. Artık kaskını çıkarabiliyorsunuz ve hani Renegade Raider'ın kaskının çıkması demek Renegade Raider'ın geri dönebileceği anlamına geliyor. O da oyundaki en nadir kostümlerden biri. Bu da önemli bir değişiklik. Aynı şekilde Elite Agent gibi kostümlerin de artık kaskları çıkabiliyor. Bu kask çıkma olayı artık hani uzun süredir yapılması gerekiyordu bence. Artık yapılabiliyor. Bu da güzel olmuş. Artık sizin de böyle kostümleriniz varsa kaskını çıkarıp oynayabilirsiniz. Ama isterseniz kaskı takılı da oynayabilirsiniz. Bu bir model, hani drift gibi düşünün. İstediğiniz modeliyle oynayabiliyorsunuz. Şimdi buraya neden böyle şeyler çıkıyorsun diyeceksiniz. Göstereceğim abi. Ondan sonrasında yeni bir arabamız var arkadaşlar. Arabamızın ismi Vantuzlu Top. Bu ne işe yarıyor? Keşif karakollarında, korsan kamplarında ganimet zulalarının yanında bulunabilecek tek kişilik bir araç diyor. Kaykay gibi. Evet arkadaşlar, telefon çaldı, kusura bakmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada vantuz, yeni gelen vantuzlu böyle saçma sapan bir aracı inceliyorduk. Şimdi onu kaldığımız yerden devam edelim. Bu araç hakkında ne diyordum abi? Dört bir yanından hiçbir şekilde ateş edemiyorsunuz bu araca. Ama canı çok az gördüğünüz gibi. 300 canı var. Yani çok hızlı bir şekilde kırabiliyorsunuz bunu. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Oğlum bu ne? Lan dur! Lan dursana! Heh. Lan! Bu ne lan böyle? Kendi kendine hareket ediyor. Neyse, şunu bir kullanalım. Bunun özelliği şöyle kullanırken vantuz atarı var ve sınırsız bir şekilde vantuz atar kullanabiliyorsunuz. Basılı tutuyorum bakın. Basılı tutuyorsunuz ve sizi oraya çıkarıyor. Bu şekilde abi. Bunun özelliği bu. Böyle örümcek adam gibi oluyorsunuz ama kendimi hamster gibi hissediyorum abi bunda. Böyle saçma sapan bir şey. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Oo, kırabiliyor mu? Dur lan. Çabuk atla. Lan!
Heh, tamam. Yine kıracağım yalnız. Oo, güzelmiş bu arada da. Yani oyunda hiçbir işe yaramaz. Kendimi... Oha, yalnız harbiden şu an Spider-Man'e bağladım. Güzel kullanıyorum lan. Oo. Gel buraya. Lan. Dur dur, çok uzaklaştık. Bunun herhangi bir turbosu yok bildiğim kadarıyla. Sadece bir vantuz atarı var. Bunu da hani basılı tutarak kullanabiliyorsunuz. Sadece basılı tutuyorsunuz ve sizi oraya çıkartıyor. Bunun özelliği bu. Mesela çıktım şu anda. Evet, kutuya geri girdim. Buradan geri çıkalım. Bunun özelliği bu. Mesela space'e bastığımda veya basılı tuttuğumda hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Aynı şekilde shift'te de aynı. Sadece hamster gibi böyle şey yapıyorsunuz. Kendinizi bir yerlere çekebiliyorsunuz. Spider-Man'le hamster şeyinin karışımı gibi bir şey olmuş ve bunu kullanırken hiçbir şekilde fall damage yemiyorsunuz. Yani düşerken hasar yemiyorsunuz. Bunun özelliği bu. Sonrasında piyade tüfeği yaygın nadirliği kaldırılmış piyade tüfeğinin. Yani şu saçma sapan silahı biliyorsunuz. Bunun artık grisi yok. Haberiniz olsun. Şu anda burada var fakat hani normalde yok. Ağır taarruz tüfeği yani AK-47 biliyorsunuz. Şu AK'yi, nerede bu AK? Şurada bir AK olacak. Heh, AK'nin nerede? Nerede lan bu? Göstermek için alacağım. Burada AK yok lan, what? Çünkü AK oyundan... AK nerede lan? Ha doğru, kaldırıldı bunlar ama buraya daha eklenmemiş galiba. AK'nin yani şunun, heh, bunun. Bunun abi artık nadirliği nadir, destansı, efsanevi. Yani mavi, mor ve sarı olarak gidiyordu. Artık yaygın, sıra dışı ve nadir olarak gidiyor. Yani gri, yeşil ve şey olarak gidiyor. Mavi olarak gidiyor. Yani en güçlüsü, en güçlü AK artık mavi olanı. Buna bağlı olarak da hasarlar da düşürüldü tabi. Grisi 36. Bu yine bayağı yüksek. Yine de yüksek hani. Normal yeşili 38 ve şu an elimdeki en güçlü AK'de mavi olanı da 38 vuruyor. Haberiniz olsun. Sonrasında yaygın sıra dışı nadir. Ha doğru, hasarlar düşürüldü, tamam. Pompalı bomba artık 10 tane alabiliyorduk. Maksimum artık 6 tane alabiliyoruz. Pompalı bombadan 10 tane alamıyoruz. Yani artık üst üste spam yapamayacaksınız. Bu da güzel bir şey olmuş. Otomatlar. Ha, otomat buradan alabiliyor muyum? Otomatlarda güzel bir değişiklik var çünkü. Burada otomat alabiliyorsam onu bir alıp göstereyim. Bu ne? Bunlar otomat değil. Otomat var mı burada? Yok galiba. Buraya niye otomat eklemişler? Bu ne? Player spawn, player checkpoint, item spawner, team settings. Yok, burada otomat yok anlaşılan. Otomatlar şu şekilde değiştirdi arkadaşlar. Artık burada da yoksa evet. Artık otomat için herhangi bir malzeme gerekmiyor. Yani ne demek oluyor? Hiçbir eşyanız yoksa bile otomatlardan silahtır, kalkandır, odur budur alabileceksiniz. Yani artık daha da iyi. Fakat şöyle bir özelliği var.
özellik nedir? Herhangi bir otomattan bir şey aldığınızda otomat direkt olarak parçalanacak. Yani atıyorum bir roket var. Roketi siz aldığınız zaman otomat direkt olarak kendini parçalayacak. Yani bir kere kullanabiliyorsunuz. Ondan sonrasında yaygın ve sıra dışı otomatlar kaldırıldı. Yani artık gri ve sıra dışı ne oluyordu? Gri ve yeşil. Gri ve yeşil otomat yok. Sadece mavi, mor ve efsanevi yani sarı otomat var. Haberiniz olsun. Ve aynı zamanda da zemin tareti, yani şu bildiğimiz taret. Şu abi nerede zemin tareti? Buradaki taret, hani bunu bir bulamadım. Heh. Şu taret şeyden, yani efsanevi otomatlardan kaldırıldı. Yani artık sarı otomatta hiçbir şekilde turret yani taret alamayacaksınız. Haberiniz olsun. Sonrasında yer ganimetleri, hazine haritası biliyorsunuz. Yer ganimetlerini, yani yerden hazine haritası çıkma oranı bayağı bir düşürüldü. Aynı şekilde sandıktan da hazine çıkma oranı düşürüldü. Yani artık hazineyi bulmanız çok daha zor. Bu yüzden biraz daha değerlileşti. Sonrasında yeni gelen şöyle bir efektlerimiz var. Mesela bunu alalım. Bunu al. Çakacak al. Bush al. Tamam. Mesela <clears throat> bunu aldık değil mi? Öncelikle çalıyı bir basalım. Yeni gelen efektlerimiz var. Şöyle çalıyı basıyorum. Mesela gördüğünüz gibi çalıyı basma efektine bakın. Bu şekilde giyiyor. Bu yeni efektimiz. Aynı şekilde mesela çakacak içerken bunu ben nasıl üstümden atacağım? Atamam. Mesela bunu içiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde içiyor. Yani yeni efektlerimiz var. Medkit basamıyorum şu anda ama kardan adam basalım. Hop, sağ tıklayayım. Ha, böyle bastı bu. Burada başka ne vardı? Balon. Balonda yeni bir ses efekti falan var. Bu tarz şeylerden pek bahsetmeyeceğim. Hani bunlar zaten gerekli olmayan pek şeyler ama gerekli olanlardan şöyle size bahsedeceğim. İşte birkaç tane şey değişikliği oldu. Mesela C4 atayım kendime canımı azaltmak için. Tamam. Canım doğru, ölümsüzüm ben. Onu ayarlamıştım. Bunları basamıyorum fakat dediğim gibi bunların efektleri değiştirildi. Bunu bilmeniz şu anlık yeter. Şimdilik bakalım başka nasıl değişiklikler var. Başka küçük küçük değişiklikler var. Hani sargı bezi, ilk yardım çantası, küçük kalkan iksiri, kalkan iksiri, mavi gazoz ve fondip fıçısının şeyleri değişti. Efektleri, özel kullanma animasyonu eklendi. Tabii şey falan da dahil buna. Çalı falan da dahil. Görüyorsunuz. Böyle bir şey efekti var ve bunu kullanırken de şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Böyle bir efekti. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde efektleri var artık. Bu da birkaç şey değiştirmiş ve artık oyunu daha rahat oynayabileceğiz. Yani nasıl? Mesela Korsan topu kullanırken hani bir yerden bir yere uçuyordunuz ya, bir yerden bir yere uçtuktan sonra yere düştüğünüzde birkaç saniye beklemeniz gerekiyordu ve bu saniyede hani adamlar size sıkıp sizi öldürebiliyordu. Artık öyle bir şey olması gerekmiyor. Siz kendinizi fırlattığınızda, şöyle ben bir fırlatayım örnek olarak. Fırlattım. Kendinizi fırlattığınızda düştüğünüz gibi build yapmaya başlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi beklemeniz gerekmiyor. Aynı şekilde rakiplere de sıkabiliyorsunuz. Bu bekleme efekti kaldırıldı. Yani artık çok daha rahat oynayacağız. Ve hani birkaç şey daha var hani kolay oynamak için ama bayağı bir şey değiştirmişler. Hani daha rahat oynanması için oyunun. Mesela oyuncuların kendilerini korsan topuyla fırlatırken oyun hakimiyetini kaybetmesine sebep olan bir hata giderildi vesaire. Ondan sonra kaçış modu geri döndü. Bu da güzel bir şey. Pinglerde birkaç değişiklik yapıldı ama PC'de değil yani. Xbox, PlayStation 4, Switch, Switch bunlar da. Ondan sonrasında oyuncular artık ellerinde balon varken dans edebilecek vesaire. Hani bu tarz küçük rahat oynanışlar için yapılmış. Yalnız şu an dans edemiyorum. Ha, ne oldu? Hani epic dans edebiliyorduk? Edemiyorum. Nasıl? Ha, şu elimde balon varken anlaşılan. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar birkaç tane dediğim gibi oyunu rahatlatacak şeyler var. Performans için değişiklikler var vesaire. Kazma sallama efektlerindeki yankı kaldırılmış. Bakayım. Evet, yankı kaldırılmış. Bu şekilde bir değişiklikler var. Hani çok gerekli miydi bu değişiklikler? Fakat değildi ama hani oyunu biraz Apex'e yaklaştırmak için, Apex biliyorsunuz piyasayı kasıp kavuruyor. O yüzden Apex'i yaklaştırmak için birkaç modern değişiklik yapmışlar. Zaten bu basit efektler artık hani değişmeliydi. Uzun zamandır değişmesi gerekiyordu ve değişti de. Artık daha şık ve rahat oynanış için yapılan birkaç şey var. Umarım bu yama notunu beğenmişsinizdir. Aynı şekilde videoyu da beğendiyseniz bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok severim. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.